Vitrektomi ameliyatı. Vitrektomi, gözün içinde bulunan ve vitreus adı verilen saydam jel dokusunun mikroskop altında temizlenmesiyle yapılan bir cerrahi işlemdir. Peki bu ameliyat kimlere ve neden yapılır? Özellikle retina dekolmanı, göz içi kanamalar, makula deliği, epiretinal membran veya göz travmaları gibi durumlarda vitreusun yapısı bozulur ve görmeyi tehdit eder sorunlara yol açar. İşte bu durumda vitrektomi hem gözün içini temizlemek hem de retina gibi hassas dokulara müdahale etmek için uyguladığımız en etkili yöntemlerden biridir. Ameliyat sırasında çok küçük kesitlerle göz içerisine girilir, hasarlı vitreus alınır, yerine steril bir sıvı, gaz ya da silikon enjekte edilir. Yani hem yapısal sorunu ortadan kaldırırız hem de gözün içinde iyileşme için uygun bir ortam oluştururuz. Vitrektomi sonrası görme genellikle zamanla düzelir. Elbette her hastanın başarı oranı altta yatan sorunun tipi ve süresine bağlı olarak değişebilir. Ancak doğru zamanda yapılan müdahale ile çok başarılı sonuçlar alabilmekteyiz. Unutmayın, bulanık görme, ani ışık çakmaları, sinek uçuşmaları, ani görme kaybı gibi durumlar retina problemlerinin habercisi olabilir. Bu tür şikayetler yaşıyorsanız zaman kaybetmeden bir retina uzmanına başvurmanız çok önemlidir.